Öyle yoğun bir futbol şöleni vardı ki UEFA onu yasaklamaya çalıştı ve sebebi seni gerçekten şok edecek. Legia Warsaw taraftarları Varşova ayaklanmasında ölen yüz elli bin kişiyi bir Nazi subayını gösteren dev bir tifo yaparak onurlandırdı ve UEFA kendi ulusal trajedilerini anmak istedikleri için onları cezalandırmaya çalışırken resmen çılgına döndü. Ama bu futbol tifolarının ne kadar delirdiğinin sadece başlangıcı. Kopenhagen Tribün grubu gerçek duman ve saldırı sesleriyle rakiplerinin stadyumuna yönelik bir atmosfer kurarak statlarını adeta bir savaş alanına çevirdi ve üzerine "Kopenhagen bizimdir" mesajını yazdı ve bu gerçekten film gibi hissettirdiği için yapılmış en iyi tifo olarak gösteriliyor. Sonra A C Milan, Matrix'teki o ikonik sahnede kurşunlardan kaçan Neo ile P S G'ye karşılık verdi ve işin çılgın tarafı, Milan o gece gerçekten iki bire kazandı, sanki tifo geleceği tahmin etmiş gibiydi. Dortmund kaybettikleri Şampiyonlar Ligi kupasını arayan ve dürbünle bakan